Yok, sokaklara girmiyor. Sadece bu böyle aykırısına bir de bu aşağı. Sen evin alttan da nereye kadar?
Lan çanta lazım mı?
Sayın Muhtarım günaydın. Alo.
Ben tabii ki hizmet her muhtarın isteyeceği bir şey. 2004'te Kazım Başkanımız Kozan Belediyesi'ne geldi. Ağlıboğaz kanalizasyon sorunuyla beraber asfaltın çok büyük hizmetini yaptı. O zaman Büyükşehir'e ait değildi kanalizasyon. Kazım Başkanımız Kozan'ın başkanı biliyorsunuz. Mimar dedin miydin 10 dakika bekleyeceksin orada arkadaş. Mimar Kazım Özkan, elbette ki asfaltımız var ve yapılıyor. Ben Kazım Başkanıma aslında bugün teşekkür etmeden önce halkımız hepsi burada olacaktı ama zeytin hasatı olduğundan dolayı millet hep bahçede. Onların adına ben başkanıma teşekkür ediyorum. Onlar büyük ihtimalle de takip ediyorlardır.
Ağlıboğaz Okulu'nun arkasındaki yarım kalan yerlerimizi Kazım Başkanımızın talimatıyla şantiye şefimiz Saycan Bey'in doğrultusunda asfaltımız başladı çok şükür. Ben şahsım ve mahallem adına Mimar Kazım Özkan'a, Kozan'ımızın başkanına teşekkür ediyorum.
Evet, bugün AĞLIBOĞAZ Mahallesi'ndeyiz. Başkanımızın talimatlarıyla hem köylerde hem Kozan'ın merkez mahallelerinde çalışmalarımız bütün hızıyla devam etmekte. Şimdi AĞLIBOĞAZ Mahallesi'nde bir seçimden sonra asfalt çalışmamız olmuştu. Birkaç sokağında asfaltımızı tamamlamıştık ama tabii mahallenin hepsini bitiremediğimiz için yarım kalan yerlerde de bugüne nasip oldu. Yavaş yavaş asfalt yeri hazırlama çalışmamıza başladık. İnşallah bir aksilik olmazsa buradaki asfaltımızı da bitirip muhtarımıza yolu teslim edeceğiz. Vatandaşlarımızın kullanımına açacağız. Tozsuz bir yol kullanacaklar inşallah. Ekiplerimiz dediğim gibi hem köylerde hem mahallelerde, merkez mahallelerde her yerde çalışmaya devam ediyor. Kumlama ekibimiz yine şu an mesela Ayşe Hoca köyünde köy ekibimiz ayrı bir yerde çalışıyor. Bir ekibimiz Çamlarca köyünde paletli makinamız mevcut, orada çalışıyor. Bir ekibimiz burada, bir ekibimiz Eski Kabasakal Döşeme Mahallesi'nde. Yani bütün ekiplerimiz eksiksiz şekilde bütün mahallelerde asfaltsız yol kalmayacak şekilde muhtarlarımızın hizmetinde çalışıyor. Biz de vatandaşlarımızın hizmetine yollarımızı sunuyoruz inşallah. Evet, şu an asfalt, mıcır asfalt yeri hazırlama çalışmamız yapılıyor. Önce bir yolu hazırlıyoruz, tesviyesini yapıyoruz, malzememizi döküp sıkıştırmasını yapıp asfalt dökülür hale getirmeye çalışıyoruz. En kısa zamanda bu işi tamamlayıp asfaltını da dökebilirsek inşallah bir aksilik olmadan, dediğim gibi vatandaşlarımızın önüne sereceğiz asfaltı, öyle söyleyeyim. Savaş kamyonu mu bekliyorsun? Tek kamyon değil mi?
Bir kamyon işte bir kamyon buraya.
Ya kamyonu buraya çoğaltabilsen ya. Yok, işte bahsettik ya, 4-5 ayrı ekip var, hepsinin yanında kamyon var. Çoğaltabilsek.